Herkese merhabalar, ben xacrover. Yeni bir Stranded Deep bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Böyle küçük bir...
Hocam şu geminin kıçını biraz havaya kaldırsana ya.
Nasıl kaldıracağım?
Bilmiyorum, yap bir şeyler işte.
Kalkmıyor oğlum gemi. Bu kadar ağırlık kaldıramıyorsun. Altına gireyim şöyle. Senin olduğun kısmı mı havaya kaldıracağız? Oldu lan.
Hı.
Oldu mu? Şu an gemi havada duruyor direkt, hadi.
Olmuyor hocam, koymuyor ya.
Onun altına gireyim.
Sinir oldum.
Yeter. Bırak bana malzemeleri, ben yapayım. Belki sen beceremiyorsundur. <laughs> Gemi aha yaptı. <laughs> O bakış o yüzden miydi lan?
Hı.
<laughs> Ev bir şey söyleyeyim mi? Devasa, aşırı güzel duruyor. Şu an hayranlıkla izliyorum evimi. Burası benim evim, tamam?
Al başına çal evini.
Al evini çal başına. Ben bu arada zehirliyim. Zehirli zehirli takılıyorum ha.
Ya takıl, ne yapacağım? Bir de panzehir mi içeceğim yani?
Ha içmiyorum işte.
Bir de kaynağımızı mı tüketeceğim?
Etmiyorum. Ah. Senin olsun tüm kaynaklar. Evin içini gezdireyim sana, gel.
Yok istemiyorum.
Gel. Gel gel.
Yok bana ne.
Gelir misin hadi?
Hayır gelmiş.
Hadi gel.
Bu evle hiçbir zaman barışık olmayacağım.
Haydi gel benim. Hadi gel. Evet. Burası alt katımız. Burası komple depolama alanı olacak. Buradan bir tık yukarı çıkacağız. Gel buraya. Lan yıkma! Şerefsiz lan. Ha yapıyormuş, pardon. Burası verandamız. Ama balkon gibi.
Bizim de bir çivi, benim de bir emeğim olmasın mı şu evde?
Olsun olsun. Yıkma ama. Çatı nasıl?
Çok iyi. Çatıya nasıl çıkıyoruz?
Böyle çıkabilirsin. Lan boşuna uğraşmışım aşağıda.
Güzel dizayn etmişsin, helal olsun.
Burası kötü oldu ama bak.
Lan bir dürbün alsaydık da şuradan çevreye bakaydık.
Alayım geleyim 2 dakika.
Bir al gel sen.
Dur.
Karanlıkta neyi göreceksek.
Buraya bak ya, şerefsiz olana bak ya. Beni şey yapar gibi, sigara almaya gönderir gibi gönderdi aşağıya, yemin ediyorum ya. Neyse ki ben de bu dürbünle kendim bakarım. Yapacak bir şey yok. Her şey gözüküyor lan bu arada. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Nereye bakacağız?
Bak bu ev niye olmamış biliyor musun? Bak buranın denize uzanması lazım. Sen bunu denize uzatamamışsın, olmamış.
Evet, benim hayalim buradan neydi biliyor musun? Bir tık belki ortasını uzatırım falan. Oradan balıkçılık yaparız. Ağzı açık kalır. Öyle bir isteğim var yani. Olta molta yapabiliyoruz ya. Onunla belki bir şeyler yaparız. Çok güzel manzaralar ya. Tatlı. Dolunay'a yaklaştım ama. Ha bir de şunu gördün mü sen? Evin içinde misin hala?
Yok.
Bir gel buraya tekrar.
Anlat söyle.
Tamam, şu benim üstünde olduğum kısım var ya.
Hı.
Buradaki çatıların ikisini yıkıp buradan tekrar bir kat daha çıkacağım. Merdiveni var arka tarafta, hazırladım.
Yorum yok.
<laughs> Şu an değil ama korkma. Oranın çatısı bok gibi oldu çünkü. Hoşuma gitmedi, o yüzden yapacağım. Şu an değil dediğim gibi.
Ben bir şey deneyeceğim.
Ne deniyorsun?
Yemedim.
Yapmayı denedin ki. Çıkmış.
Ben intihar edeceğim. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır.
Bu hayat artık anlamsızdı.
Ula hayat. Neredesin? Ayağına taş mı bağladın? Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum derinlere dalacağım.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Gece gece gerçekten loot'a mı çıktın ya?
Yo, Serenay Sarıkaya sendromuna girdim şu an. Denizin dibine oturdum, boğulmayı bekliyorum.
<laughs> Ne oldu? <laughs> İntikamını benden mi almaya karar verdin?
Burada bile rahat yok ya.
<laughs> Şuradan iki tane ağaç keseyim de balta yaparım kendime. Uyumayı unuttuk bu arada ya.
Biz uyumuyorduk ki. Uyuyor muyduk biz?
Evet evet, bir ara uyuyorduk. Ya moruk, bizi öğrenci gibi düşün. Öğrenci kardeşlerim beni çok iyi anlayacaktır. Öğrenci gibi düşün. Uyku bize haram yani. Ne yapacağız? Gerçi günümüzde öğrencilik de çok zor bu arada. Hakkınıza girdiysem hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bizim öğrencilik zamanlarımızda böyleydi en azından. Sıfır uyku, sabaha kadar goy goy makara olmamış.
Bu suluklara neden palmiye atılmıyor?
Şu ağzına kadar su dolu var.
Şimdi ben buradan balta yapacağım. Balta için daş lazım bana. Daşı nereden bulabilirim? Taşımız var mı? Taşımız var mı? Taş avına mı çıkayım? Aloe vera, yenur.
Sonunda!
Gidiyor mu lan?
Aa, defol. Hadi bakayım. Ne bok yiyorsan ye.
Hayır.
Senden kurtuluyorum lanet olası.
Şerefsiz köpek gel buraya.
Hayatın boyunca o evde yaşayabilirsin.
<laughs> Gel buraya. Beni burada sularda bırakma. Azgın suların içinde kaldım, gel.
Bu geri geri gidiyor muydu bu tekne?
Oğlum çok hızlısın, gelemiyorum. Köpek balıkları yiyecek beni. Lan durdur bari gemiyi de geleyim lan. Sağ ol ya. Siktir git lan buradan. Siktir git lan. Evet, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki. Hedefim yok.
Lan adadaki malzemeler neyse almayalım, siktir et hadi.
Şu uçağı göster bana ya. Uçağı gidelim. Gel.
Ha gel. Ama bunu bir karaya yanaştıralım, çok uzaktayız. Aç yelkenleri. Hey kaptan. Çık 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 çık. Rough canopy. Vivan canopy. Sakin. Uçağa gidince korkma ama.
Sür lan gemiyi. Sür oğlum sür.
Uçağa gidince korkma ama ha.
Lan arkadan köpek balığı geliyor dur. Biraz yavaşla.
Lan oğlum yavaşlamak benim elimde mi sence?
Sıkayım kafası. Şerefsizin köpeği.
Az kaldı.
Al.
Birazdan demir atacağız bu arada.
Oo, kayaya çarptık. Tamam, demir atabilirsin ama geldik zaten. Ben attım gemi. Gel.
Oğlum gemiyle gidilmiyor muydu oraya?
Lan hayır. Benim yanımda hiçbir şey yok ha. Kendimi savunacak ona göre.
Önemli değil, boş ver. Sen ölsen de bir şey kaybetmeyiz.
Bak işte.
Sen zehirlisin zaten.
Aa!
Ananı satayım. <laughs> İçimizden geçti.
Çok korktum. Ben gelmiyorum kardeş.
Nerede hocam, hadi göster.
Lan orada bir yerde işte, ucu orada.
Ya görmüyorum hiçbir şey. Orada bir yerde diyor.
Ya köpek balığı, ben savunamıyorum kendimi ya.
Gel gel, ben seni korurum, gel.
Koru.
Gel.
Korursan göstereceğim.
Ben koruyorum ben şu an. Ya bana saldırırsın?
Sana saldı. Aha burada işte. Bak bak var zaten. Gel.
Hı. Lan ölmüşüm nefessizlikten. Dur nefes alayım.
Uçakta da hiçbir şey yok ha.
Harbi mi?
Vallahi.
Üzdü bu. Harbi hiçbir şey yok ha. Rezalet.
Altına girelim mi? Oo, altı çok büyük.
Dikkat et, köpek balığı var.
Altında sandık buldum bir tane.
Ya oyunun girdiği buga tüküreyim ya.
Aa, benimki de baka girdi.
Öldü benim karakter.
Benimki boğuluyordu. Ucundan kurtardım valla.
Geminin içinde köpek balığı nasıl saldırdı bana?
Şeyde mi? Geminin içinden kastı uçağın içinde mi?
Uçağın içinde ve benim köpek balığı şeyimde yoktu.
Menzilinde mi yoktu?
Evet.
Şimdi sana bandaj lazım değil mi?
Evet.
Sana yazıklar olsun. Yine gittin öldün değil mi?
Oyunu yüzünden öldüm.
Hiçbir şey demiyorum sana.
Köpek balığı dışarıda, ben uçağın içindeyim. Beni ısırdı, öldürdü. Nasıl becerdi bilmiyorum.
Sana yine şey bıraktım. Yok ya bandaj.
Zaten gemide var ya.
Gemide var mı?
Hı.
Tümlükleri bırakayım da be.
Zaten olması gereken oldu. İlk başta da bu uçağın içinde ölmem gerekiyordu.
<laughs>
Ama kader beni bu adamla bir adaya gönderdi ki yavaş yavaş öleyim diye.
Daha sonrasında öldürürüm. <laughs> Ağlama lan. Ben bir de mızrak falan alayım ya. 4 tane yeter. Refined Spear.
Oo. Köpek balığı dolanıyor vallahi. Ben bunu öldürebilir miyim? Beni aldı götürüyor. Görüşürüz kardeş.
Sen de öl de, sen de öl, rahatlayalım.
Ha vallahi. Tanıyorum hem de zehirliyim, ben o yüzden gemiye geri döndüm. Hem antidot hem şey yapmam lazım. Duble. Bir dakika. Bir bandaj sarsam acaba ikisi birden geçecek mi merak ettim. Hayır.
Hayır, zehir geçmiyor.
Zehir geçmiyor.
Başka bandajımız yok biliyorsun değil mi?
İki tane var. Yoksa yapmazdım, merak etme.
Hadi öyle olsun, sana güveniyorum.
Var lan var. Antidot değiştim. Boşunu da buraya bırakayım. Neredeydi diğer bandaj? Başka bandaj yok galiba.
MVP, MVP, MVP.
Ya ama etrafta köpek balığı varken ben nasıl gelebilirim ki senin yanına?
Ya hocam. Ya uçağın tuvaletinde öldüm ya.
Ya gerçekten sen de ne? Ölünecek başka yer yok gibi gittin denizin ortasında öldün ya.
Ya oyunun iğrençliği yani uçağın iskeleti beni köpek balığından korumuyorsa ben ne anladım bu işten?
Uçağın iskeletin içinde misin?
Ha, uçağın içinde öldüm ya.
Kalk. Vallahi tuvalette ölmüş. Geminin uçağın altında doğdum bak.
Çok saçma. Ada nerede? Adaya gitmek istiyorum.
Beni takip et gel. Neredesin? Köpek balığı.
I don't feel so good. Full canla doğdum ha.
Köpek balığı var.
Normalde full canla doğmuyordum.
Evet, köpek balığı var. Ben seni göremiyorum ha. Şu an gemiye doğru gidiyorsun.
Köpek balığına sıktım 2-3 tane de. Uçakta da hiçbir şey yokmuş hocam ya.
Uçağın altında vardı bir tane sandık. Bir tane daha var galiba altında sandık da ben oraya bir daha gitmem.
Ben de gitmem gereksiz.
Dur şuradan malzemeleri alalım. Orada iki tane sandık var. Onları da al gel kanka.
Nereye?
Beyze götürelim. Gerçekten bir çıkma hazırlığı yapalım ya.
Base'in batsın base'in.
Yolculuğa çıkalım artık. Ya bu bölüm ya bir sonraki bölüm.
Önce bu bölüm hazırlık, sonra diğer bölüm çıkış.
Hı, etler bozulmasın böyle. Şu olmadı mı ya? Olmuş.
Burada 30 tane şey var. Haberin olsun. Yani yaklaşık 7 şey mi yapar?
Ne? Gemiyi nereye park ettik ya?
İleri birazcık. O değil, benim hiçbir şeyim kalmadı lan. Tahtam mahtam yok. Bıçağım bıçağım hiçbir şeyim yok şu an üstümde.
Sandıkta senin bütün aletlerin, haberin olsun.
Gemide mi dışarıda mı?
Dışarıda. Şurada sandık yığını var ya, onların birinin içinde senin bütün eşyaların.
He, şurada var, tamam. Burada neyim var? En azından bıçağım var. Ya gemide ne güzel hayatta kalabilsek o kadar tatlı olurdu ki. Anladın mı? Orada çok güzel bir şey yapardık, anladın mı? Yani en mantıklı şeyini yapıyorum şu anda yine.
Şimdi hocam gemimde 4 tane yemek var.
Ha siktir. Water steel kırıldı lan.
Water skill nasıl kırdın?
Şey.
Nasıl kırdın onu? Nasıl kırdın?
Palmiye kesiyordum, arada kaynamış ya.
Onu tekrar yapar mısın?
Nasıl yapacağım bilmiyorum ki.
Onu tekrar yap yoksa kafana sıkmaya geliyorum.
Oğlum bıçağım gitti. Bıçağım bıçağım. Bıçak bıçak ver bana.
Evini yıkarım.
Tamam. Yapacağım da.
Evini yıkarım.
Bak yapacağım ama taşa ihtiyacım var.
Evini yıkarım çocuk.
Ya ben yine senin için çalışıyordum ama ya. Evin içinde taş falan var mı ya? Taş lazım. Taşımız yok ki oğlum bizim.
Var var, evin içinde var, sandığın içinde var.
Bir adet bıçak. Bir tane daha yap. Baltayı neyle yapacağız? Bir adet daha yap bundan.
Hocam senin baltan burada. Niye balta yapıyorsun sen?
Nerede?
Şunların içinde.
Hani oğlum?
Bak onlardan birinde baltan.
Buradaymış, evet. Olsun, bu balta da bitecekti zaten. Ajuga plant'i at. Şuradan bir tane odun çal. Sonra gel buradan ip.
Bir tane balta yap. Sonra başka ne lazım? Crude Axe'den bunu Refined Axe'e çevirmek için leather. Bir tane gel leather al. Bunu Refined Axe'e çevir. Tamam. Tek derdim buraya bir palmiye yığını oluşturmaktı. Ne yapıyorsun sen?
Gemiyi hazırlıyorum.
Tamam. Ben de adayı hazırlıyorum.
6 içimlik su. 4 tane her şeyimizi dolduran acil durum yiyeceği. Sadece sargı bezi yok. Sargı bezi nasıl yapılıyordu?
Cloth'la bir şey birleştiriyorduk.
Büyük ihtimal ipi birleştiriyoruzdur.
Olabilir. Makul.
İki tane de sargı bezi yapacağım. Sonra çıkmaya hazırız.
Tamam. Ama fırtınadayız ya sanki. Bugün de kalsak mı burada?
Tamam, bir daha iki gün çıkarız.
Bugün sağlam sağlam hazırlanalım. Ben de çok güzel şeyler yapıyorum şu anda.
Pipi bozuluyor mu?
Ne?
Pipi.
Bozuluyor herhalde.
Bence bozulmuyordur. İki tane daha ip bitkisi bulursam.
İki tane daha ip bitkisi mi? Gelsene oğlum.
Ben oradaki bütün ipleri boşalttım.
Yemin et.
Hı hı.
Ya lanet olsun sana ya. Ben uğraşıyorum uğraşıyorum biriktiriyorum, bu gidiyor tek de harcıyor.
Bana cloth lazım.
Ne yapıyorsun onunla?
Harcamıyorum ya. Gemiye stokladım.
Şimdi water skin. Sen bunu yap demiştin bana, yapayım. 3 tane taş.
Ha, şunlar da var, dur.
Bizim şey nerede? İpi koyma yerimiz.
İpi koyma yerimiz
İp bitkisini koyma yerimiz.
yok, yıktım. Hepsini alınca gidiyor ya o.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Ha, saçmaymış.
Bak işte. Yığın oğlum bunlar, yığın. Evet, bir tık karnım aç. Bu kadar. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Sen ne istiyorsun? Sen bunları istiyorsun. Şu dürbünü atalım şunun içine. Tekrar. Bir tane palmiye yaprağı. Bir tane palmiye yaprağı. Bir de ne lazımdı? 3 tane taş. Bir tane daha taş bulmam lazım. Taş da nerede var? Evin içinde var. Evin içine gidip taş alalım. Bu adanın tek eksiği gerçekten taş galiba ha. Değil mi?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben iki tane sargı bezi de koydum şeyimize, gemimize.
Çok iyi. Neredeyse çıkmaya hazırız yani.
Neredeyse.
Tamam, ben de bunları yeniledim. Şöyle bir de buraya tekrar bir yığın yapayım ben. Tamam, bunlar da böyle kalsın. Bir tane de şuraya yığın yapayım. Odun yığını yapayım buraya da. Belki lazım olur odun yığında. Palmiyeleri alalım. Çok güzel depolama alanı yaptım buraya. Şimdi buraya güzel bir icat daha yapacağım. Deniz feneri yapıyorum buraya. Nasıl?
Çok iyi.
Tepesine ışık bıraktım.
Çok iyi. Uzaktan görecek miyiz?
İnşallah. Gece olduğunda bir bakarsak güzel olur aslında.
Zannetmiyorum.
Haydi oğlum.
Hayır. Düşme aşağıya. Gel buraya. Tamam. Oldu gibi. Neresi benim gideceğim yer? Ne yapıyorsun sen şimdi? Boş boş dolanıyorsun. Değil mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Anlayamazsın.
Ben adada palmiye bırakmadım. Tüm palmiyeleri topluyorum vallahi yam yam gibi.
Adada dünya kadar palmiye var. Senin haberin yok.
Topluyorum işte. Allah Allah. O kadar çok ağaç kestim ki normal oğlum.
Çevreye bak. Avlanabilecek bir şeyler var mı diye bakıyorum.
Avlanabilecek hiçbir şey yok. Şey var, yılan var, ölü yılan.
Ne yapayım öyle yılan?
Av istiyorsan et istiyorsun demektir.
Yok. Lootlamak istiyorum bir şeyler.
Ha. Bu mesele. Sapık seni. Kendini bazen looter fetişisti hissediyor musun? Loot fetişisti.
Hiç hissetmiyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet. Evimizin tepesi uzaktan gözüküyor mu? Bak bakalım.
Gözüküyor.
Değil mi? Adı şeye gidelim bir gemiye bakalım nasıl gözüküyor. Bu arada net belli oluyor ya. Bak. Aa gitti lan ışık. Aa uzaktan gözükmüyor.
Ya.
Ay sıçayım ya. O kadar uğraştık boşuna mı?
Ama bak gemimin ışığı öyle mi? Gemimin ışığı her yerden gözüküyor.
Oğlum onun sebebi dikili ağaç var orada. Onu da yapacağım dur şimdi.
Ya bırak. Ağaç benim gemim işte. Her yerden aydınlık. Bak gemim her yerden parlıyor ya.
Bekle lan.
Ay gibi mübarek, ay gibi.
Bekle lan.
Bak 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 ne kadar uzaklaşırsam uzaklaşayım gemim parlıyor. Ya işte bak ne demişler? Sanat varsa sanatçı da var demişler.
Demiş bunu.
Ben diyorum şu an. Görüyorsun işte abi. Sanatçının yaptığı sanat kendini 30 kilometre öteden de belli ediyor. Ama dandik birinin yaptığı eser ancak kendi çevresini aydınlatıyor işte. Benimki insanlığı aydınlatıyor be.
Belki de bu geminin ışığını görüp buraya doğru yüzen, kurtulmaya çalışan birileri var.
Bitti mi?
Neye bitti mi?
Konuşma.
Bitti.
Bak bakayım. Uzaktan gözüküyor mu artık?
<laughs> Işık gözükmüyor ki uzaktan gözüksün.
Ha, oğlum ay ışığı vurduğu için öyle ya.
<laughs>
Gözüküyor. Yes.
Bende hiçbir şey gözükmüyor bu arada, haberin olsun.
Tam bende gözüküyor valla. Ev gözükmüyor, ışık gözüküyor şu an. O kadar netim.
Keşke benim ekranımdan da görse sayın izleyenler.
<laughs> Çok güzel oldu. Evet, bu bölümün de sonuna gelelim. Güzel bir stranded Deep müziği eşliğinde gece yolculuğa başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle efendim.